Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, ben yeni kalktım. Saat şu anda kaç? Saat şu anda on bir yirmi otuz yirmi yedi galiba. Yani on bir, on bir buçuğa geliyor. Ben biraz fazla uyudum. Sabah bir uyandım, sonra tekrar uyudum. Şimdi kahvaltı yapacağım. Annem hazırlamış kahvaltıyı. Ee, kahvaltımı yapıp ıı, sofrayı toplayıp ıı, sonra da e, ders çalışırım herhalde. Ee, bakalım. Bugün e, vlogumun ikinci günü. Ee, İnşallah bugün daha güzel geçecek günümüz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kahvaltıdan sonra. Evet arkadaşlar. Ee, annemin doğum günü yaklaşıyor. Aslında şöyle. Olay biraz karışık. Annemin doğum tarihi e, farklı yazılmış. Babasının demesine göre yirmi bir, e, yani dedemin demesine göre yirmi bir işte Ekim ayında, sonbaharda doğdum demiş. O da o, o da ona göre kutluyor. Yani e, abimle aynı gün kutluyorlar. Ama aslında kimlikte yazılan doğum günü e, altı Nisan olarak geçiyor. O yüzden ben anneme sürpriz hazırlamak istiyorum. Evet, yirmi bir Ekim'de kutladık ama şimdi de anneme ufak bir sürpriz hazırlamak istiyorum. Fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirseniz çok memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ben şimdi kahvaltımı yaptım. Sofrayı toplayacağım. Sonra da tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları toplayacağım. Ondan sonra da ders çalışacağım. Bunları topladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kitap okuyacağım. Sonra da ders çalışacağım. Kitaptan sonra görüşürüz. Siz de kitap okumayı unutmayın. Kitap okumak çok önemlidir. Gazete okumak da öyle. Arada bulmaca çözüyorum. Beyin geliştiriyor. Satranç öğreneceğim. O da beyne çok fazla katkıda bulunuyor. Kendimi geliştirmek için her şeyi yapıyorum bu dönemde. Evet, sıkılıyoruz evde ama yapacak bir şey yok. Kendimizi bir şeylerle oyalamamız gerekiyor.
İnşallah bugünler hemen geçer. Ne diyeyim? Kitap oku- kitabımı okuduktan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben banyomu yaptım. Ee, şimdi saçımı kurutacağım. Ondan sonra da e, sizlerle sohbet ederiz. Saçımı tarayayım, kurutayım. Sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bugün biraz e, video çekemedim. Yani vlog çekemedim. Çünkü e, biraz uyudum. E, kendimi yorgun hissediyordum. Biraz da e, şimdi banyo yapmıştım. Kitap okuyacaktım sonra banyodan sonra ama okuyamadım. Çünkü e, uykum geldi. Uyudum dediğim gibi. Hmm, az önce kalktım. Yemek yedik annemle. Şimdi de e, açayım dedim. E, biraz konuşalım istedim. Bugün şöyle bir şey, size bir şeylerden bahsedeceğim. Biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Hmm, bir dakika. Şimdi bilgisayarda bir şey de açıyorum. Çünkü biraz sonra size bir de birazcık da gitar çalmak istiyorum. Ee, iki dakika beklerseniz beni sevinirim. Açtım. Şimdi arkadaşlar ben bundan önce hani bundan iki saat önce size göre az önce kitap okudum. Ee, kitap okumanın öneminden bahsedeyim biraz size. Kitap okumanın önemi gerçekten çok büyük. Ben kitap okuduğum zaman akıcı bir şekilde konuşuyorum. Bu ı, e falan bunları ı, söylemiyorum. Ama kitap okumadığım zaman akıcı bir şekilde konuşamıyorum. Aklıma hemen gelmiyor söyleyeceğim şey. Bana sorarsanız kitap okumanın zevkine nasıl vardın diye. Ben eskiden bu kadar çok kitap okumazdım. Bundan birkaç sene, yani birkaç sene önce demeyeyim de bundan bir aşağı yukarı yedi sene önce ben benim öz ablam yok. Bunu baştan söyleyeyim. Öz ablam ya da öz abim yok. Hmm, dayıma abi diyorum. Neyse oraya geçelim. Daha sonra bunu ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Ee, dediğim gibi e, ben biriyle tanıştım bundan yedi sene önce. Hmm, kütüphanede. Çok sevdiğim bir ablam oldu kendisi. Ee, zaten bu videoyu izliyorsa eğer kim olduğunu anlar. Ee, neyse. O abla dediğim öz ablamdan hiçbir farkı yok. Yani öz ablam gibi seviyorum onu gerçekten. Ee, öz ablam olmasa da o da beni kardeş olarak gördü zaten. Hmm, o yüzden bizim tanışmamız bir tesadüftü. Neyse, e, o ablam bana, ismini vermek istemiyorum şimdi çünkü belki istemeyebilir. Ee, o ablam bana e, kitap verdi. O da okumuş benim yaşlarımdayken o zamanlar. Ee, İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri diye. Ve ben ve bana da verdi okumam için. Okudum ve ben o kitabı çok beğendim. Ondan sonra ben o seriyi, o ıı, kitabın serisi var. on üç kitap, on üç tane kitap şeklinde. O seriyi ben bir yaz boyunca okudum ve bitirdim. Ve ben o kitapla, o kitapla başladım kitap okumaya. Kitap okumanın zevkini o kitapla anladım. Ee, dediğim gibi. Ama bunun hepsi de o canım ablam sayesinde oldu. O olmasaydı, o bana o kitabı önermeseydi ben kitap okumanın zevkine varamayacaktım. İyi ki de ablam olmuş. Onu buradan kocaman öpüyorum. Beni izliyorsa eğer yorumlara yazsın. Şimdi size ufak bir gitar çalmak istiyorum. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu hangi parçaymış? Bu Hatırla Sevgili. Şimdi de Yıldızların Altında'yı çalacağım size. Şimdi de Kim Ne Derse Desin Aşk İçin.
Bunu çalalım. Neymiş? Samanyolu. Son bir parça daha çalacağım. Sonra da bitiriyorum arkadaşlar. Kış Masalı. Bunu da çok severim.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar yeter. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalım, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum.